Yavru yavru. <laughs> Yavru. Ama bir şey çalmıyor ne yazık ki. Anasını avradını el. Haydi. Oo. Ya. Ha. Evet. Hiçbir şey yok. Hı. Boş küp. Uçurumun kenarında ne işin var arkadaş? Yok. Uçurumun defesinde. İndelemiş adam al abi. Şuna bak ya. Geri koy. <laughs> Geri koy abi geri. Adamın düzenini bozma. <laughs> Düzenini bozsun da. <coughs> Lan biz heyecan yaptıysak burada biri yapsın şöyle koyayım şöyle. Öyle dursun. Bak şöyle yiyeceğim. Biraz şüphe verdirek. Olay o. Buradan aşağı yuvarlanmasaydım.